Başladık. Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber kuzenim Mehmetcan'ın yanındayım. Zaten olmazsam şaşardınız. Arkadaşlar bugün Mehmetcan gelip yak Mehmetcan'ı ben yakalamaya çalışacağım. Orada ailemiz önden gidiyor zaten.
Arkadaşlar ben çok hızlı kaçıyorum. Bam bam.
Ben üçe kadar sayıyorum. Mehmetcan kaçacak.
Tamam.
üç, iki, bir. Şeye kadar gidebiliriz. Hadi başladık. Arkadaşlar şu anda önde koşuyorum. Arkadaşlar çok iyi bir dönüş yaptı. Oy! Arkadaşlar çok olmaz. Şöyle. Oh. Mola. Olmaz mola.
Mola.
Tamam hadi mola. üç, iki, bir mola bitti.
Nasıl?
Bu yolu bitirdiğimizde yani şeyi arabaya gittiğimizde mola bitiyor.
Ya tamam ya, mola olmasın hadi.
Ben değilim. Ama daha demin ebeledim değil mi?
Oğlum.
Ama hile değil mi? Sen durdun değil mi?
O nasıl yapabiliyor lan bunu?
Aa, kendim attı.
Bak sen bir şey batmış lan.
Yaptım sana bir tane ye. Kakamı beğendin mi?
Abi.
Evet, doğru tabii ki. O ne?
Çok fena kaçıyorum lan.
Hani yakalamış.
<laughs> Ya önümde. Yakaladım. Sıra sen beni. Sen beni.
Yoruldum oğlum, bekle.
Sen Hadi sıra senin. Hadi.
Arkadaşlar kaçıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kaçıyor. Arkadaşlar yakaladım.
Haydi.
Çok kısa sürdü.
Hadi. Ay. Ah.
Ortada.
Oğlum bu beş on dakika kesti dediğin kendine gelmedi.
Benim Arkadaşım evi. İrfan. Dedesi hasta.
Sen de. Üçe kadar say.
Bir, iki, üç.